Evet arkadaşlar, devlet makamları dokunulmaz değildir. Elbette eleştiri alacaklar. Elbette muhalefet olacak. Ancak bunun adı haksızlık. Çünkü ben bir ülkede satılmış insanlar kadar namuslu insanların da özgür olmasını savunuyorum. Evet, dün bu gazetenin kapısından paldır küldür girdik. Ama asla pişman değilim. Ve bunun için de kimseden özür dileyecek halim yok.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz Sayın Valim?
Hiçbir şey.
Anlayamadım.
Dinlersen anlatacağım. Asıl terör, asıl provokasyon böyle bir şeydir. İşini yapmaya çalışan insanları böyle yerli yersiz töhmet altında bırakıp onları sürekli kendilerini savunmaya mecbur bırakmaktır. Ama ben bu oyuna gelmem.
Vali halka hesap verecek! Vali halka hesap verecek! Vali halka hesap verecek! Vali halka hesap verecek!
Ben işime bakarım sayın basın mensupları. Ve çok eminim ki bu halk da beni anlar.
Vali halka hesap verecek! Vali halka hesap verecek! Vali halka hesap verecek!
Tamam, buraya kadar durdur.
Vali halka hesap verecek!
Durun! Durun! Durun!
Vali halka hesap verecek!
Durun dedim! Buradan öteye geçemezsiniz.
Gideriz! Valiyle görüşeceğiz.
Gidemezsiniz. Buradan sonrası yasak. Kimseye zarar gelsin istemiyoruz. Sakin olun.
Bu gösteri izinsiz düzenlenmektedir.
Valiyle görüşeceğiz.
Şu ana kadar buna izin verdik. Şimdi sessizce dağılın.
Vali halka hesap verecek! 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 Vali halka Vali halka hesap verecek!
Ne yapacağız müdürüm?
Vali halka hesap Vali halka hesap verecek.
Bırak Veysel.
Vali halka hesap verecek.
Sessizce dağılın.
Vali halka hesap verecek. Vali halka hesap verecek. Vali halka hesap verecek. Vali halka hesap verecek.
Böyle tedbirsiz davranamazsınız efendim.
Bırak şimdi. Buradayım işte. Karşınızdayım. Sorun hesabınızı. Hadi sorun. Sorsana kardeşim. Neyin hesabını istiyorsan vereyim hadi. Bunun için gelmedin mi buraya? Yapılmasın mı köprü söyle.
Yapılmasın diyen yok ama Vali Bey.
Ha, yapılmasın diyen yok ama yapan da yok. otuz yıldır yapılmamış işte. Bir otuz yıl daha mı bekleyeceksiniz? Hemşerilerinizle el ele verip imece usulü bir köprü yapıyorsak ne var bunda? Ne yanlışlık var? Ha, diyorsunuz ki bağışlar çalınıp çırpılmakta. E madem öyle bir heyet kurun yollayın. Vakfın hesaplarını iğneden ipliğe inceletin. Hodri meydan. Beyler, ben bugün varım, yarın yoğum. Yani siz hancısınız, ben yolcu. Giderken bu köprüyü sırtıma vurup götürmeyeceğim. Size kalacak, çocuklarınıza, onların da çocuklarına. Müdürüm, kimsenin kılına zarar gelmesin. Bırakın nereye kadar isterlerse oraya kadar yürüsünler.
Vali halka hesap verecek.
Nasıl isterseniz.
Vali halka hesap verecek. Vali halka hesap verecek.
Tabii.
Vali halka hesap verecek. Vali halka hesap verecek. Vali istifa! Vali istifa! Vali istifa!
Vali geç kalır mı?
Gelir şimdi gelir. Aha geldi.
Piyade er Muhsin Güllübağ.
Vali Faruk Yazıcı. Hoş gelmişsin dedem, hayırdır?
Albay Tarık'ı pusuya düşürdüler, şehit ettiler. Bize de bir ateş düştü. Duramadım yerimde. Dağdadır bizim köy. Bakırca'dan gelirim. Kar yolları kapamasa daha erken vardım ama...
Hadi dedem, bir rahat ettirelim seni, sonra bakarız derdinin çaresine. Buyur odama geçelim dedem.
Yoktur bir derdim. Sana bir emanetim var. Onu vermeye geldim.
Ne emaneti dedem?
Bu dua senindir. Rahmetli babam ben Kore'ye giderken iliştirmişti gömleğime. Cephede ne mermiler, ne gülleler düştü üstümüze. Her yandan üstümüze vızır vızır kurşun yaktılar. Nice arkadaşım şehadet şerbeti içti. Allah büyük ya, burnum kanamadan döndüm toprağıma.
Ama dedem bu sana verilmiş.
Bunu takıver vali bey. Sonra da hiç korkma. Münafıklar isterse sürüyle gelsin üstüne.
Ama dedem bu dua sana yazılmış.
Bizim cenk yaşımız geçmiş artık. Ömür de sana, dua da sana oğlum. Hadi Allah'a emanet ol.
Veysel.
Nereye dedeciğim, nereye? Bizde adettir. Misafir çorbasını içmeden gitmez.